Dur yolcu.
Dur yolcu, bilmeden gelip bastın bu toprak, bir devrin baktığı yerdi.
Eğil kulak ver bu sessiz yığın.
Bir vatan kalbinin attığı yerdi.
Yıl bin dokuz yüz on beş. Kara bulutlar gezindi Çanakkale'mde. Uzandı hain eller memleketime. Kimi afyon, kimi Ağrı, kimi Uşak, kimi Van. Koştu dört yandan Mehmet'im.
Geçilmez oldu Çanakkale, geçilmedi vatan.
Dur dedi Mehmet'im, durmadı. Akın akın geldi mavi sulardan düşman. Doğrulttu kanlı ellerini Mehmet'ime. Seyit Onbaşı, Ali Çavuş, Kınalı Hasan'la.
Geçilmez oldu Çanakkale, geçilmedi vatan.
Analar kınaladı kuzularını, vatana kurban eylediler evlatlarını.
Kimi nişanlı, kimi evli,
Kimi on üçünde çocuktu Mehmet'imin. Bir tas hoşaf, bir kuru ekmekle.
Geçilmez oldu Çanakkale, geçilmedi vatan.
Ey kahramanca şehit olmuş ecdadın asil evlatları! Gezdiğin, eğlendiğin bu topraklar anaların gözyaşlarıyla sulanarak, yiğitlerin kanıyla ıslanarak geçilmedi.
Çünkü Çanakkale geçilmezdi.
İşte bu yüzdendir ki
Çanakkale geçilmez, Çanakkale geçilmez, Çanakkale geçilmez.